Bölüm 273. Müslümanı küçük görme ve aşağılamanın yasak oluşu. Ey iman edenler! Hiçbir insan başka insanları alaya alıp küçümsemesin. Belki o alaya alıp küçümsedikleri kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Ve hiçbir kadın da başka kadınları küçümseyip alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Ve hiçbiriniz başka birinde ayıplar arayıp onu karalamasın ve kınamasın. Kötü lakaplarla sataşıp, atışıp birbirinizi aşağılayıp bu kötü lakaplarla birbirinize seslenmeyiniz. İman ettikten sonra kötü bir ad sahibi olmak ne çirkin şeydir. Artık her kim bu yasak ettiğim şeylerden tövbe edip dönmezse işte onlar zalimlerdir. 49 Hucurat 11. Ayıp, kusur arayan ve göz kaş işaretleriyle alay edenlerin vay haline. 104 Hümeze 1. Hadis 1576. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman kardeşini hor görmesi kişiye kötülük olarak yeter. Hadis 1577. İbn Mes'ud'dan, Allah ondan razı olsun, rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Bunun üzerine bir sahabi, insan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasını arzu eder, dedi. Rasulullah da şöyle buyurdu. Allah güzeldir, güzeli sever. Kibirse hakkı kabul etmemek ve insanları hor görmektir. Hadis 1578. Cündeb İbni Abdullah'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Bir kişi vallahi Allah falan adamı bağışlamaz diye yemin etti. Bunun üzerine Allah da falanı bağışlamayacağım hakkında benim adıma kim yemin ederek hüküm verebilir? Ben onu bağışladım, senin amelini de boşa çıkardım buyurdu.